Arkadaşlar tekrar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. 10 koşulu dolu dolu gene programı Antalya'nın da, güzel Antalya'mızın da selamlarımı da iletiyorum. Hemen birinci koşuyla başlayalım. Şart 1, 3 tane şart 1 Arapları var. Genelde hani erkek atların çıktığı şart 1 meydana veda ettikleri yarışlar oluyorlar. Aprantili atlarla genelde çıkıyorlar. Favori plase bitmesi bekleniyor tabii. Beklediğimiz sonuç. Ancak sürpriz de her zaman için vardır. Arap yarışlarında artık şartı falan önemli değil. 3-4 AGF'ler, 2-5, dişi atlarda AGF var 8-9. Az at 3-4, 2 at. Yani tanıyacaksak da bu 2-5, 8-9'da eklemenizi, varsa diğer atlardan tuttuğunuzu eklemenizi tavsiye ederim. İkinci koşu şart 4. 4 nolu safkanın geçilmemesi gerekir. Hala uygun şartlar 9 yaşında olmasına rağmen mevcut. AGF doğru bence. 5 takılırsa bu Kaysbert'e takılacaktır. Hani bir at yazalım derseniz öncelikle 5'i. İyi bir sprinter 3. AGF aldı o da. Rakip olarak görünmekte. 3 gibi safkanlar tercih sebebi artık. Normalde 4 kazanmalı, geçilirse bence 5'e Kaysbert'e geçilir. Üçüncü koşu şart 3, 3 yaşlı İngilizlerde bir nolu safkan pek rakip bulamadım. 2 rakip oluyordu ama o da çok zayıf kaldı. 1 bu yarışta kazanırsa güzel bir handikap yüklerler bu ata. Biraz bu grupla alakası pek olmayan safkan görünümünde Kurteli yetiştirmesi kazanması gerekir. Apranti hata yapmadığı sürece. 5 AGF almış ama maiden hata arkadaşlar, zor çıkarlar bunlar. O yüzden 2'ye gittim. O da rakip görünmüyor tam istediğim gibi. Dördüncü koşu şart 4 dişi. Sentetiğe Kızım Çınar'ı yazdılar. Bu at kum sürekli koştu. Çim sentetik yok. O yüzden bir Aynur Rahmat şanslı kaldı. Yoksa 2 kazanır kum olsa. 2 tek olurdu. Sentetik olunca ben birlikte düşünmekte fayda var derim. Kısa vadeli İzmir'den geliyorlar. 3'te yüksek AGF var ama ben de bu iki attan sonra çıkıyor. Direkt önereceğim safkan değil. 1-2'den biri kazanır. Hani teki karar size bırakıyorum. Ben ayırmak istemedim. 1-2-2-1.
Çim olduğu için bir biraz daha Native Kaan, Aynur Ahmet biraz daha ön planda duruyor. Yoksa kumda 2 direkt tek olacaktı. 5. koşu altılı başlangıcı. Handikap 15 dişi, handikap 2. Yani bu yukarıdaki aprantili bir nolu safkan yarışta en kötü ikincilik çıkartması gereken bir safkan halinde duruyor. Kaydı öyle. Birinci olursa sıkıntı yok. Hani bizde favori koşar bu at. İkinci olursa önüne kimi alacak? Sürpriz bir atı alacaktır. O da 8. %2'lik bir at kesinlikle değil. Öncelikle 8, 6 Ebrar'ım öyle. Bu iki atı mutlaka yazınız tek kullanmıyorsanız. Risk edip tek atalım derseniz 1. Geri döndü bu at. Dönmemesi gerekiyordu ama döndüklerinde kazanana giriyorlar. Şart uygun olduğu için alıp gidiyorlar burayı da. Birin özelliği bu. 8'e geçilir, 6'ya geçilir, ganyanlı gelir bu atlar. Az at yazacaksak 3'ü yeterli olabilir. Diğer atlar artık bundan sonrası 5 gibi, 7 gibi. AGF'si 3 çok ön planda tutmuyorum. 2, 9 favori plase hanesindeler. Bunlardan tercih ediniz çok at yazıyorsanız. Yine de 7-5'e dikkat etmekte fayda var. Beklentim hani bir önüne at alacaksa ben 8 ya da 6'yı, özellikle 8'e çok dikkat çekiyorum burada. Bu atlardan birini alabilir düşüncesindeyim. Hani tek bulamıyorum. Kimi atayım? Bu ilk ayakta risk edeyim. İsyan arzum bir nolu safkanı derim. 6. koşu şart bir tekrar geldi. Aynı mantık yukarıdaki söylediklerim burası için de geçerli. 5-1 yazalım, bir köşede dursunlar. Normalde bunlardan biri kazanmalı iken işte Arap meydanı olunca dönme dolaba biniyorlar. Dönme dolaba bindiklerinde işimiz kötü. Yani kayalar var. Çıkartmıyorlar arkadaşlar. At çıkartmıyor vallahi. Yani örneğin at sahibinden söyleyeyim sadece. 3, 4 aprantili atlarla maiden çıkıyorlar. Sürpriz yaparak gelirler. 9 yine aprantili, bakın dişi safkan AGF'de. 6 plase durumunda. 2, 10 yazılır kapanır durumda. 7, 8 pencere. Kayaların atları. Bunların yarısı zaten çıkmak için koşmuyor. Koşmak için koşuyorlar. Bilemiyorsunuz tabii. Azat bu favori plase şart birlerde risk alalım azat geçelim derseniz 1-5 favori plase. Beşli ayağı sürpriz illaki gelecektir derseniz de dediğim gibi 6, 3, 5 yani bunlar mutlaka yazılsın. Öyle bekleyelim. Düşüncem bu Arap meydanlarında. 7. koşu handikap 21 handikap 2.
Biraz daha uzun mesafe olsa 2'nin burada yarışı kaybetme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirdim. Orta mesafe, o yüzden 2 handikap 21 şart olsa da handikap ikisinden dolayı, yani bu şartlar böyle arkadaşlar. Bu 2'den dolayı 63'ler yarışı kazanır. 2 burada kazanıp tek olabilir. Sürprizini 2 safkan önereceğim buraya sürpriz olarak. 8 Kızıl Vazo, 6 Çivici. Bunlar ganyanlı gelecek sürpriz potansiyelli şartın hafif kilolu atları değerlendirmek isteyen arkadaşlarımıza. Hani yazılır derim tek kullanmıyorsanız. Kalan grup AGF'ler, bakın burada 3 AGF, 1 AGF. Bunlardan tercih edebilirsiniz. Ben de biraz geri planda çıkan safkanlar oldular. Şu üçü de biraz kazançtan dolayı 4 yaşında olmasına rağmen kazancından dolayı bırakıldığında bu atlar yarış kazanıyor. Kızıl Gezegen. Yani bu atta çok at yazıyorsak dikkate alıp işaretleyebiliriz. 2 ya tek olacak ya da 8, 6, 3 bunları yazmanızı tavsiye ediyorum buraya. Diğer atlardan varsa tuttunuz tabii her zaman için. 8. koşu kısa vade 7. Burada 1'e dikkat edelim. Bu atı tek kullanmayalım arkadaşlar. Hani tek atacağım diyen arkadaşlara itiraz etmem. Bir nolu safkanı. 62 kısa vade 6'larda 62'ler kazanır da kazanmış zaten kısa vade 6'yı. Kısa vade 7'lerde 62'ler zorlanır. Yani biraz da şartı biraz ters geldi bu at. Ahmet Kayalar sürekli yapıyorlar zaten. 3 gün arayla yarış koşarlar hiç. Atlar önemli değil. Atları para olarak görüyor bu arkadaşlar. Kayalar. Tek kullanmayınız. Tabii ki yazacağız. Bizde olsun diyeceğim. AGF zaten. Burada 5'e dikkat çekeceğim. Sadık'ın kasırgası. Sürpriz potansiyeli çok yüksek. Kurgularınızda mutlaka bulunsun. Yukarıda 2 hükümsüz. Çok iyi bir yarış kazandı dereceli. Buraya da o yüzden getirdiler. Kazanma potansiyeli çok yüksek gene. Bunları önceliği alaraktan sonrasını ayırmak zor. 6'yı, 3'ü, 4'ü. 4 aslında olmaz burada ama Munzur. Hani ayırmayalım. Birlikte yazalım artık. At yazdıktan sonra pencere bırakmamak gerekir. 7 olması gerekir. 7'ye kadar düşmezler umarım. Bu 5 ve 2 mutlaka kurgularınızda olsun. Ben bu iki attan birinin kazanmasını bekliyorum öncelikle.
9. koşu şart 1 tekrar geldi. Burada bakın 5 yamak 0 ile start alıyor AGF. Bu ata dikkat edin, 5. Bırakırlar, geçmezler çünkü. 5. 2 Aşıkpaşa Aprantili. Sürpriz potansiyeliler. O yüzden çizdim bunları. Yazalım derim yani. 1-6 yanına bu atları da yazalım. 7, 4, 3. Dişi atlarda AGF yok. O yüzden ben de önermek istemedim. Bu Beşir Kaya'ydı bu. Talimat veren at sahibi. Adamın atları maiden çıkmıyor yani. Hatice Kaya, Beşir Kaya, 4 nolu safkan. Yani 4 buradan maiden çıksın çok sürpriz olur benim için. Örneğin şu 500'lü rakamı 500 bin kazanç olmadan maiden'dan çıkartmıyordu. Şimdi yaklaşık 1 milyona falan çıkarmıştır. O limiti doldurmadan maiden çıkmıyor adam. Göstere göstere yarış koşuyorlar. Her gün denk geldiğim için artık alışkanlık haline geliyor yani. 10. ve son koşusu handikap 15 handikap 2. 9'un son yarışı çok başarılı. Dişi olmasına rağmen 9 Oselimo çok başarılı. Aynı formunu devam ettirirse yukarıdaki ağır kilolu dişi atı biri burada geçer. AGF'ler doğru 9-1 AGF'leri. Yalnız bir de hafif kilolu ata ihtiyacımız var bu handikap 2 olmasına rağmen, orta mesafe olmasına rağmen dişi grubunda 10 nolu safkanı buraya önereceğim sizlere. Sürpriz %5'lik bir at değil burada. Ayro. Üçüncü at olarak yani bu üçlüyü birlikte yazmanızı öneririm. Hani kimi tek atalım derseniz de son ayaktaki 9 olur. Tabii ki. Handikap 15 pek kaçmaz şarttan da gittiklerinde yarışı kazanacaklardır. İşte 9'u zorlayacak kilodan dolayı maiden atı olmasına rağmen hala maiden ama artık o kapandı o devir. 10 nolu safkan burada maiden çıkabilir. O kadar tehlikeli duruyor ve koşuyor. 11 Baba Şakir, 7, 3, 2 gibi safkanlar 2-3 yaşında 53 kilo ama bunlardan tercih ediniz. Yeriniz varsa işaretleme yapınız. Herhangi birini. Bütçeniz oranında. Varsa tabii diğer atlar. Antalya'mızda gördüklerim bunlar da arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.